kötü boğuldunuz da kaya yakırsınız. Akşam yak bilmezsiniz sabah kalk dinmezsiniz. Hatıca uğraşır, hatıca yedirir, hatıca kızındırır. Diye böyle uğraşır, uğraşır, uğraşır. Arkalarda... Ana! Ben gidiyorum. Yedem! Şantiyem! Kızım ne yapacağız? Bak gel, bak gel. Gel, Sana çarşıya gidelim? o gözler hep öyle. Hep, hep. Yü Yürüyen dayanma oğlum. Boş ver, ne dedin ya? Yorum ya, kolay gelsin. Yorum, bacı. Ayşem yatsının yatmazlar sabah adat dileyemiz onu çalıştırırlar. Eğer gidip böyle mi yazdılar.

uyuyası verirler, niye yatmak verirler. Sabah akşam geri verirler. Çevresinden de uyuyabileceğimiz diyor. Ee, biz de uyuyamıyoruz da diyetim gelmedi gelin sana. Belki kızak değil de. Eee akşam ne öldün ya? Akşam eşe geldi düşmüşsün söyle değil. Sen mi? Sen mi? Gule geldin. Ey bak ne kız gülüm. E şimdi dostumu öğrendim. Hiç sorma başıma geleni. Ne öyle? Nasıl da işte bu iki şey. Seksen binler ya serilmişsin yere. Kız akşam neyim dedim kafana. Hı. -hı. Ulan her benim bir da mal öyle kafam atın bir iki dönet neydi ee, de Ne olur bir e, tören. Kızı ki döndün de az yerin öyle dümdüz yakın oldu. <laughs> <laughs> e, kul, iki yanımda ne da? Kuluşu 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 biriktiler. Hiç, hiç bakmadın mı? Hiç bakmadın mı? Hiç Sen, sen mı? Kırık mı? Devreyit mi? Kırık, kırık. Devremiş, kum yüzünü, mi koyaklar? Güneşte neyi mi kalır Demir yok muydu? Yemin ova oba hep demiri almış zaten bilmemiz de. Aa. Şey orada bir ayrı bir şey var. Otur ve otura Aa. geldiler mi? diye bir çanta koyar. Bir şeyine bir şey yok. bu aldım ben. Musa almış, da. Büyüklere yer verme yok. Bey o eskide kalmış bey. O eskide kalmış. Geçen bir düğüne O kızımdır otur da bir yerime vermedir. kocaman kadın bir yer verir. Haber yani öğretsen ol şu bunu. O neyi öğretecek eskidenim. Şimdi oba birbirini dalayıyor yer istedim diye. Amanın öyle olmaz. Gürüğün de haberin var mı? Gürüğünün kızından. Normal. Kaçmış kaçmış. Huuu! Kıza kaçmış. Orada duran yok muydu? Ne? Onun oğluna. Huuu! Korktum bu korktum da öyle olmalı. Korktum bir de bakkala gider sandıydım. Allah da bakkala göndermiş. Bir saat sonra ol. olmuş. Anasına bakkala mı giderim, ben mi? ben? Ee. Gördün mü öyle? Öyle gördüm de dedim ben zaten. Eee ben ona dedim ki bak kızınıza saat çıkın dedim. Burada orada böyle mi dedim? Söyle etti bana. Kırk kış dedi. de alın kızına baksın dedi. O ben de dedim başka bir endim dedim. Niye ayrılmaz varsa görün dedim. Çıktım bacım. Bir şey ister de mi de bulandırır? Boş ver, boş ver. Boş e. iyi e. değil mi? Ben de dedim, geçen de bana dedin, ne diyeceksin dedi. Görmeyeksin de, sen o da de eldir dedi. Biz görmeyiz. Bakın ya, gençleri sana bir gari yapayım. İçip de öyle konuşur. Tamam. Gel.